Vallahi iyice yüklüyorum ya.
Peki tamam.
Yoksa dinleyen dinlemiştir, alacağını almıştır.
Peki.
Yani nasıl edeceğiz?
Tamam o zaman dinlemem sonra bir dakika peki ya. De. Sağ ol.
Ama sesin de güzel ha.
Ya bak ya. Ya. Ya.
Söylersin abi ya. Kaçmıyoruz ya, buradayız daha ya.
He var yok yok sıkıntı yok he. Burada işte. Vallahi vallahi. Vallahi. Doğru söyledim vallahi sesimle. Vallahi annemle. Doğru söyledin.
Ya keşke bir şarkı dinleseydik ya.
Vallahi doğru söyledin sesim güzel. Sesim güzel. Sesim güzel.
Vallahi ya.
Sağ ol.
Sen Allah'ın işini görüyor musun abi?
Ya vallahi Allah. Vallahi sesim de güzel vallahi işte.
Bir telefon yok ki şarkı açsın.
He vallahi vallahi vallahi. Vallahi değil mi vallahi? Sesin de güzel. Sağ olsun.
Allah Allah.
Bu insanlar kapatıyor.
Değil mi?
Vallahi.
Hak etmiyorlar abi. Hak etmiyorlar ya.
Cenk bir dakika. Cenk.
Ama hak etmiyorlar abi ya.
Şimdi şu bir dakika şöyle bir şey. Şimdi şarkı okur sıkıntı yok da. Bu cepten onlar cepten gerisi kıymeti gelir. Ne yaptı lan?
He.
Ne yaptı?
Bu kadar mı değerli ya?
Lan bak bak bak. Cenk şimdi oldu. Ya bak şimdi oldu. Lan bak. Lan sen cepten onun kıymeti mi lan? Beni, lan ben kırırım lan onu, kır atarım lan.
He ya, burada sanatçı var ya.
Beni kır bak. Aa şimdi oldu. Kardeşim bu bende kıymetli değil. Ya beni kıymetli değil.
Değil abicim.
Lan ama ayıptır.
Değil abicim.
Ayıptır vallahi. Bu insan, Cenk bu insan ayıp değil.
Değil abicim.
Benim kıymetli de ayıptır lan. Ayıp.
Bir şarkı dinlemek lazımdı be.
Bak ya ayıptır ya. Ben vallahi doğru söyledim. Vallahi aynı doğru söyledim vallahi vallahi. Cenk yüzünü görmüyor. Ya görmüyor. Cenk vallahi doğru söyledim. Vallahi benim evimde var. Eşimle çocuğumla ayıptır lan.
Herkes de var. Bu adam istese bunu evinde de yapar değil mi Mehmet abi?
Ayıptır lan. Ha vallahi, bak, vallahi dediğin gibi ben size burada ünlü de yapardım.
Ama diyor ki halk nasiplensin. Böyle abi yağmur yağıyor sanıyorum var ya.
Cenk bunları ünlü de yapardım vallahi. Sesim. Ama vallahi.
Onları ünlü yapacaksın. Senin sesinle.
Bak, yok onları ünlü yapmam.
Valla. <laughs> Hak etmiyorlar ya. Gerçekten ya.
Ha. Bak ya bak ha.
Olmaz ki böyle ya. Ya birazcık var ya.
Ya. Hak etmiyor. Hak etmiyor. Hak etmiyor. Ama bunlar Cenk. Bu insan <coughs> şöyle bir şey Cenk. <coughs> Cenk.
Boş abi, hak etmeseler daha sağlıklı gibi ya. Ha? Daha sağlıklı. Vallahi hiç gerek yok. Sen sesini yorma vallahi.
Şimdi Cenk biraz indir misin?
Ne buyur abi.
Şimdi bak şimdi Cenk baba Cenk.
<laughs>
Şimdi bir dakika. Şimdi bak şimdi. Şimdi Cenk ben burada şarkı okuyorum. Sidemir, Sidemir. İşte bak Sidemir ha. Bak bir de abi Sidemir.
Tamam.
Bak hı? Abi Cenk oğlum Sidemir beni.
<laughs>
Bak ha, olmaz. Yanlış.
Anlatabilir misin?
Ha anla ha ha.
Anlatamazsın.
Ha bak ha, bak bak. Bak bak.
Anlatamazsın.
Ha, bak şimdi buraya. Ha, bak Cenk. Olmaz.
Ne oldu bu insanlar böyle Mehmet abi? Ha? Niye böyle oldu? Mehmet abi ne oldu bu insanlar? Ha? Niye böyle oldu ya? Eskiden daha anlayışlıydık. Daha hoşgörülüydük ha?
Vallahi vallahi doğru söylüyorsun. Vallahi doğru söylüyorsun. Vallahi.
Mehmet abi eskiler eskiden mi güzeldi yoksa eskiler şimdi mi güzel ya?
Evet, evet, gerçekten.
Ha?
Şimdi Cenk, şöyle izledim mesela. Gel eski bayramlarımız vardı.
Buyur abi.
Millet el ele indirme bir dakika. Doğru. Artık abi indir abi şu bak konuşuyorum bak.
Nerede bayramda şu cihaz?
Gözlerini bak. Sen abi olmaz.
Tamam ben sendeyim abi. Yok ben sende.
Abi baba Cenk gözlerini kapat olmaz.
Abi burada işte gözümü kapatmıyor.
Ama ağzıma sokacaksın. Cenk bak. Cenk güzel bak. Güzel bak. Güzel bir şey bak.
Tamam güzel bir şey.
Cenk güzel bak.
Şöyle olsa.
İnsanlar da beni seviyor.
Ha, tabii ya.
İnsanlar ben varım. Ha, şimdi eski dediğim gibi eski bayramlar. Daha önce bayramda el ele sıkı. Buyur abi. Buyur, buyur, buyur.
Sen bitir bitir.
Buyur abi. Eski bayramlar daha önce el ele, insanlar el ele sıkıştırıyor. Ha, nerede bu insanlar?
3-5 para verirdi.
Ama bu kardeşim buyur. Buyur abi.
<laughs>
Tamam öyle buyur abi. Buyur abi.
Sen beni tanıdın mı?
Sorun yok abi, sorun yok.
Tamam buyur. Buyur abi.
Seni
Bitir bitir ya.
Tamam buyur abi.
alsam olur mu abi, sorun olur mu senin için?
Buyur abi.
Görüntü alsam sorun olur mu senin için?
Ya yok abi buyur abi.
Ben...
Olmaz buyur.
Sen önce onu bitir
Dostum
Olmaz abi buyur.
bak.
sohbet edin abi, dahil ol işte konuya.
Abi buyur. Abi çok buyur.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Sen de sohbet etsin abi, bir şey olmaz ya.
Allah razı olsun abi.
Geçen hastaydın biraz.
Biraz vallahi rahatsızım evet dedim, rahatsızım.
İyisin değil mi şimdi?
Çok ciddi.
Çok sevindim iyi olduğuna ya.
Evet, ben çünkü ben
Hatırlıyor Nobel Otel'de görüşmüştük sen de otelde.
evet anne doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Ben bir sanatçıyım ben. Burada öyle. Burada şarkıları o şarkıları okuyan benim ve bir şey konuşuyorum.
Nobel Oteli'nde sahne mi alıyor Mehmet abi biz bilmiyorlar.
Bir şey konuşuyorum. Şimdi beyefendi, şimdi dediğim gibi bir şey konuşuyorum.
Mehmet abi? Ekşi ne anlamaya çıkıyorsun abi?
Bir şey konuşuyorum. Şimdi beyefendi şurayı izledim ben sana.
Sen mi sanatçısın, ben mi sanatçı?
Bir dakika bir şey izledim. Burada şarkıları o beyefendi bir şey diyorum.
Aa, abim sanatçı yoksa?
Burada şarkıları okuyorum ben içeri müşteri çekiyorum.
Ha, müşteri çekiyorsun.
Buraya içeri ben zindanı kardeşim gibi ben içeri Emrah, İlham Tases.
Hangi tür şarkılar söylüyorsun? Emre.
Kim o ki? Kim?
Ahmet Kaya yok mu?
Emre.
Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya o dadır.
Hangisi?
Başım belada, adamım buyurun. O var, o var.
Var değil mi?
Mesela Selahattin Özcan. Şey dediğim gibi beyefendi ismin ne senin?
Kadir.
Kadir Bey. Ben burada şarkı okuyorum dediğim gibi içeri ben müşteri çekiyorum. Benim görevim var.
Tabii.
Benim görevim. Bu evet anne. Ben burada görevimi kısıtlayamaz. Ben istediğim yerde şarkımı okurum ben. Yalnız Ahmet Bey benim için çok değerli. Ben içeri müşteri çekerim.
Tamam.
Ben yani buraya buyur. Bu şimdi daha
Abinin takım ihtiyacı yokmuş abi.
ihtiyacım var.
Ben spor takılıyorum. Spor var mı?
He abi takım giymiyormuş abi ya.
Şimdi abi şimdi şurayı izah bir dakika spor ne desem?
Spor giyiniyorum. Ha, spor derken böyle hani kot falan giyiniyorum. Ben
Şöyle izah mesela. Yani içeride takım elbiseye ihtiyacın yok mu?
bürokratlar giyiyor bunu.
Anladım. Şey yani kim?
Vekiller giyiyor ya. Vekiller giyiyor ha.
Ha onu diyecektim. Peki şöyle izah edeyim ben sana. Şimdi konuşuyoruz. Burada biz bize konuşuyoruz. Şimdi sen içeride ihtiyacın yok mu takım elbiseye?
Yokmuş abi.
Ya bir dakika, bir dakika, bir
Evlenirsem gelecek.
<laughs>
dakika, bir dakika. Buyur.
Şu an yok. Olursa buraya geleceğim. Mehmet abi üzerinden Filinta'nın yanına geleceğim.
Aynen öyle. Ben de sana bir yardımcı olayım. Bir iskontoda bir düşür.
Mehmet abi ne alaka sen niye abi?
Hatta olmuyor hatta. Ne diyeyim ne diyeyim? Ya ne de?
Söyle ya.
<laughs> Abi niye
Bak ya bir dakika.
Müşteri çekiyor.
bağlamak için?
Baba.
Abi tamam da konseptimiz öyle bir şey değil abi yani yanlış anlama.
Şimdi bir daha şimdi Cenk Bey dedim ki ben müşteri çekin. Ben dedim ki mesela bir yardımcı olurum mesela içeride yardımcı olurum.
Ya ben bak bir şey lazım olursa seni de köşeye çekerim ben.
Takım elbise gibi bir şey
He.
Anladın mı?
dediğim gibi yani elbisede
Önce seni görürüz.
bir yardımcı olurum ben sana. Bir
Tamam.
<laughs> Yani diyor ki abi diyor ki bir 20-30 atayım da peşini bırak.
yardımcı olurum. Buyur kardeşim. Tamam buyur gidelim.
Mehmet, İstanbul'da senin çok seven bir doktor var.
Buyur. Evet aynen öyle.
İsmi Lerna. Ne?
Biliyorum ben öyle.
Lerna Hoca.
Bana bırakır mısın? Bana bırak.
Sana bırakıyorum.
Hazır mı?
Hazır.
Hazır mı? Tamam. Aynen öyle.
Lerna Hoca.
Lerna hocam. Lerna hocam. Lerna hocam. Seni seviyorum. Ulan
<laughs>
İstanbul'a selam olsun buraya. Ya bunu da düşürdüm. Ben burada bir şey onu düşüreyim.
Sen neyle düşürdün sen onu?
Bundan da yere düşüreyim.
Bir selam gönderin ortalığı yıktın. Lerna Hoca.
Kim?
Lerna Hoca.
O yaptı.
O yaptı.
O yaptı. Evet. Dedim ki o yaptı.
Aman devirdim.
Şimdi dedim ki Lerna hocam. Lerna hocam. Seni seviyorum. İstanbul'a söyle selam olsun. Lerna hocam gözlerini öpeyim. Bu arada Lerna hocamın bugün doğum günüymüş.
Doğum günü değil.
Ya bir yere kalsın.
Tamam.
Ben de değil abi demeyeyim.
Tamam bugün doğum günü.
Abi sen
Ya ha bak ha bak.
Biraz rahatsız. Geçmiş olsun.
Ha bak bana bırak bak bana bırak diyorum.
Bana bırakayım. Tamam.
Lerna hocam rahatsız mısın geçmiş olsun. Buradan bir güzellik attım. Eşine çocuğuna doğum günü kutlu olsun. İstanbul'a selam olsun.
Evet, teşekkür ederim.
İstanbul Heybeliada, Kadıköy, Sirkeci, Bostancı, Eminönü.
Eminönü nereden biliyorsun?
Ben asker orada askerlik.
Askerlik yaptın mı sen? Sen askerlik yaptın haberin.
Ya ben
Abi ya.
askeri İstanbul Heybeliada, İstanbul Heybeliada, İstanbul Heybeliada, İstanbul Heybeliada.
Tamam. Yarın burada mısın? Yarın burada mısın?
Her gün buradayım ben.
Yarın geleceğim, seni göreceğim. Öpüyorum seni.
O bir şey sıksaydın bana be.
Attım geçen zaten sana.
Canım sen yolda be. Ha, buyur kardeşim, kardeşim benim.
Mehmet abi. Mehmet abi para koparacağım diye <laughs> işleri çekiyorum diyorsun sen ya.
Buyur. Geçen ben burada
Mehmet abi öyle sinyal mi olur, millet bizi yanlış anlayacak ya. <laughs> Koymuşuz seni kapıya da içeri adam çekiyormuşsun.
ya tamam da ya tamam da şimdi ya bir şey. Evet.
Ya hiç olur mu Mehmet abi öyle şeyler Allah aşkına ya. Desene kendini direkt ben sinyale çıktım diye.
O zaman bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Madem ki bir dakika şöyle yapalım o zaman. Madem ki zaten o insan, tüm insanlar beni seviyor, çıkarıp kendini severim ben. Yani ağzımla istemiyorum.
He, yani ağzında niye sinyale düşüyorsun Mehmet abi?
Ama onun için beyefendi, Cenk beyefendi ben olmayayım zaten ben sana.
He.
Kardeşim cep telefonu kullanabilir miyim?
Bulamazsın abi.
Ya bak yanlış, bak yanlış, bak yanlış, bak yanlış.
<laughs> Tabii ya. Olur mu ya?
Bak kulağına koymuş. İş.
Aa, kulağına koymuş. Ne yapacak? O telefonu sana vermesi lazım. Sen oynayacaksın daha burada. <laughs>
Yanlış lan. Mehmet oturmuyor.
Ya Mehmet abi var ya. Of. Mehmet abi şuraya bir teşekkür eder misin?
Kime?
<laughs> Genel böyle ortaya doğru.
Kime kime?
Böyle ortaya abi, herkese, izleyicilerimize.
Ya ne diyeyim, ne diyeyim? Ya ne söyleyeyim yani?
Her zaman söylediğin şey Mehmet abi, kapanış yap işte ya.
Ya ha.
Paranızı alırım, donunuzu alırım, canınızı alırım.
Şöyle tam öyle demeyin bir dakika şimdi. Tam bir de öyle demeyin bir dakika. Bir de tövbe estağfurullah. Öyle demeyin. Ha açı bura. Gel açı bura. Baba arkamda ne işin var senin?
<laughs>
Arama gitmişsin ya. Tövbe.
Allah Allah.
Tövbe. Arkama gitmişsin.
Allah Allah.
Arkamda senin ne işin var ya? Evet açı bura.
Durduk yere.
Evet açı bura. Açı bura. İyi yapmadın mı? Ne işin var ama?
İyi yaptın abi. İyi yaptın.
Evet açı bura. Gel. Açı bura. Aç.
<laughs>
Ha ha ha. Evet arkadaşlar açı bura. Gel gel. Hazır.
Hazırım abi, hazırım. Boş ver sen.
Hazır.
Sen bana takılma.
Hastane Caddesi. Hastane Caddesi ev Hastane Caddesi. Hastane Caddesi.
Heh.
Hastane Caddesi ev kartı Finda İmamet'im. Arkadaş like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler yerine Mersin demeden önce. Demeden önce.
Hı.
Demeden önce.
Evet abi.
Arkadaşlar tüm insanlarımızın yeni yıl kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, barış, kardeş dostlukları 2025.
Kaç yılına girdik abi? Yok abi ya.
2026.
29 abi.
Evet. Aynen öyle dediğim gibi o volta bak volta aldı. O volta, volta, o volta, volta, volta.
Ha. Tüh.
Beni hesap almayan bir insan, beni burada hesap almayan bir insan volta yaptı bak. Beni tuttu hesap almayan bir insan bak volta yaptı. O hesap alan volta.
Allah Allah. Hı.
Bırak. Ha bıraksın bırak.
Sen kapanışını yapsana abi yine.
Dedim abi aç bırak.
Sen...
Tüm de 2000 kaç dedi?
Ya 2029 30 salla bir şeyler abi, kafana göre.
Bu aç bırak. Aç bırak. Aç bırak. 2029 değil mi?
Ne olur abi.
Bir doğru 2000.
28 de olur abi, 29'da canın kaç istiyorsa.
Ya söyle doğru.
Sen kaç olsun istiyorsun abi?
Ya unuturma bir dakika.
Abi sen kaç olsun istiyorsun?
Ya unuturma bir dakika. Oho.
Abi sen kaç olsun istiyorsun?
Ya unuturma neydi kaç?
Sen kaç olsun istersin abi?
Oho eşya mı? Daha kaça giriyoruz?
<laughs> Abi sen söylesene.
Eşya bak 2000 kahve 2000 kaça giriyoruz?
Kaça girelim diyorum abi. <laughs>
2000.
Daha <laughs>
Bana bak sen biraz daha şeftaliye ancak aklın başına. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan benimle? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Dengesiz. Dengesiz. Aç buraya.
Açık abi.
Lan dövme. Dövme. Bak dövme. Bak onu dövme. Dövme. Aç buraya.
Tamam sakin ol.
Bak dövme lan.
<laughs> Tamam gel gel.
Dövme lan. Bunu dövme. Dövme aç buraya. Dövme. Aç buraya. Lan konuşsana.
Abi söyle 2000 kaça girek istiyorsun?
Kardeşim 2000 kaça giriyoruz?
2036.
Buna mı giriyoruz? Baba elime bak. Nasıl iyi mi böyle? İyi mi böyle? İyi mi böyle? İyi mi böyle? Piç ya.
<laughs>
Piç oğlum piç. Ha buna giriyoruz. Piç. Bak buna giriyoruz. Al. Hakikaten piç. Buna olur.
Bağırma Allah aşkına, bağırma.
Ne dalga it oğlum. İt oğlum ne dalga geçiyorsun?
Bağırma abi, bağırma.
Piç oğlum piç. Kaça giriyoruz? Buna giriyoruz.
Soktum çocuğu. Piçe. Hadi kaça gidiyoruz?
Çok sinirli abi, gergin ya.
Kaç?
2000 abi kaç istersen olsun ya.
Kaça? 2000 kaça gidiyor? Yeni. 2000 kaça gidiyor?
2021.
Ha. E ben. Ya diyeyim. Oho. Ha 2000 kaça yeni? Ha tamam.
<laughs> Kaç?
2025 doğru.
45 45.
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ha.
Allah Allah, niye böyle oldu yıllar öğrenemedik Mehmet abi.
Ya kaça gidiyoruz?
Abi ne yapacaksın sen ya, senin canın ne istiyorsa onu söylesene, canın hangisi?
Dakika kursan kaça gidiyoruz?
Abi ben de sana diyorum ki senin canın kaça girmek isterse ona gir abi. <laughs> Ya.
Ne bu?
Duyuyor mu? Sen kimsin diyor. <laughs>
Sen onu diyen ki. Bayım ne diyor, bayım diyor.
Eyvah.
Ben bayım diyor. Ben sana gösteririm bana bak. Sana güzel kim olduğunu gösteririm ha. Babayı tanımıyorum ha. Kimim ben? Babayı tanımıyor. Kimim ben? Şimdi ben sana gösteririm ben kim olduğumu.
Of.
Şimdi daha ben kim olduğunu gösteririm.
<laughs> Mehmet abi dur, sakin ol, sabırlı ol abi ya.
Vallahi diyorum.
Çok sinirlisin abi, gerek yok.
Vallahi diyorum ha. Kim ben sana gösteririm ben kim olduğunu gösteririm ben sana.
Hadi bak sen şu kapanışı abi, sen şu kapanışı.
Benim sana burada kim olduğunu göstermem. Yok vallahi diyorum.
Abi <laughs>
Vallahi diyorum ha. Vallahi diyorum ha. Bak samimi diyorum ha.
şurada bir kapanış yapsana abi.
Bak samimi diyorum ha.
Abi şurada bir kapanış yap, gözünü seveyim hadi.
Gördün mü? Bak şu.
Hadi abi bir kapanış alayım ya.
Sen Tarsus'tan senin için buraya kadar geldim.
Karı tamam 2000 kaça gidiyor yeni yıl?
Efendim abi?
Evet.
<laughs> 2000 kaça giriyoruz abi? <laughs> 25 şişesi.
Abi 2025.
2025. Ha tamam tamam.
2025.
Ha bak. Yeni bak demişsin sen.
Ya.
Ne diyor bu?
Bak ne? O bak ya. Bak ya.
Abi Adana bir bitti.
Ne oldu ya, hemen bize yol verdin Mehmet abi ya.
Bak bak.
Bitti abi, bitti o bitti.
Bak.
<laughs> Evet abi açık şu anda.
Aç bura. Ha kız dediğim gibi 2025 2025 2025 bize şans uğur getirsin. Tüm insanlarımız yeni yılı kutlasın. Yeni yıl, yeni yıl barış, kardeşlik, dostluk getirsin. Kimsenin burnu kanamasın. Kimse iyi eğlenceler ve iyi seyirler, iyi seyirler, iyi seyirler, iyi eğlenmesin. Tüm dünya İslam alemi yeni yıl kutlasın. Abi alkış alayım, alkış, alkış. Abi bir